Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün tekrardan yeni bir videoyla sizinle birlikteyiz. Bugün size geçen hafta gösterdiğimiz TRX ön bacak ve arka bacak ve kalça egzersizinin ikinci bölümünü hazırladık. Bu ikinci bölümümüze geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktifleştirmeyi unutmayıp ve videolarımızı da beğenirseniz memnun oluruz. Evet sevgili arkadaşlar, yine egzersizimizi ısınma egzersiziyle başladık. Bu egzersizimizi de ben kısa tutuyorum ama siz isterseniz tabii ki 3-12 şeklinde yapabilirsiniz. Yani 3x12 şeklinde de yapabilirsiniz. Şimdi biraz sonra egzersizimize geçeceğiz. Egzersizimize geçmeden önce daha önceki videolarımızda da söylemiştim. Eğer sizin yaptığınız videolar varsa bize gönderirseniz kanalımızda yayınlarız. Bunun için de çok seviniriz. Bir de arkadaşlar yeni videolar da hazırlamaya başladık bu lastiklerle ilgili. Bazıları direnç bandı diyor. Bazıları direnç lastikleri diyor. Bunlarla da çok güzel küçük kasları çalışıp estetik bir vücuda sahip olabilirsiniz. Şu anda gördüğünüz gibi egzersizimize geçiyoruz. Burada geçen hafta söylediğim gibi öncelikle tek ayak üzerinde durup stabil bir pozisyon almamız önemli olan. Onu aldıktan sonra bir tek ayağımızı burada gördüğünüz gibi sağ ayağımı ipe taktım. Yukarıda da ellerimle triceps dediğimiz arka kol, arka üst kol çalışması yapıyoruz. Burada bir de az bir şey de olsa sırt kaslarımızı da tabii çalıştırmış oluyoruz. Şimdi diğer ayağımızı ipe takıyoruz. Aynı yine stabil pozisyon aldıktan sonra mümkün olduğu kadar bacaklarımızı aşağı inmeye çalışıyoruz. Ve burada da daha önceden bu tricepsi yaparken kollarımız kafamızın arkasına geçmeyecek şekilde alnımıza değdireceğimiz kadarıyla ileri geri hareket yapıyoruz. Şimdi diğer taraftan, arka taraftan görüntü. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar işte öncelikle bu stabil pozisyonu aldıktan sonra harekete geçiyoruz. Çünkü tek ayak üzerinde durup bir ip elde, bir ip de ayakta kolay bir egzersiz değil bu. Öncelikle güvenliği ön plana alıyoruz. Ondan sonra hareketimize geçiyoruz. Şimdi diğer bacağımızı sol tarafı. Bir de arkadaşlar bu size yaptığımız videolarla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz.
Eksik veya fazla bir şey görürseniz bize yazarsanız eleştirileriniz de olabilir. Onları da dikkate alacağız. Veya sormak istediğiniz sorular olur. Onlara da mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışacağız. Şimdi ön taraftan. Buradan ön tarafta kollarımızın hareketi daha iyi görünüyor. Bir de burada bu hareketi yaparken karşınızda herhangi bir nokta bulun. Dengeyi sağlayabilmeniz için o çok önemli. Karşıda kendinize bir yer, bir nokta belirlerseniz, o noktaya kilitlenirseniz dengenizi sağlamak daha kolay olur arkadaşlar. Belki buradan çok kolay bir egzersiz gibi görünüyor. Ama bunu yaptığınız zaman gerçekten güzel, etkili ve zor bir hareket olduğunu göreceksiniz ama yapabilirsiniz yani. Şu anda gördüğünüz gibi ben de duracağım yeri bulmaya çalışıyorum. Vücut bunu kendisi ayarlıyor zaten otomatik olarak. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmeye başladık. Umarım bu videomuz da hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayıp ve videolarımızı da beğenirseniz memnun oluruz arkadaşlar. Size bol sporlu ve sağlıklı haftalar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.